Amerika kelimenin tam anlamıyla donuyor değerli izleyenler. Can kaybı her saat artıyor. Uçuşlar durdu. Trafiğe çıkmanın yasaklandığı yerler var. Daha fazlasını Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar anlatacak. Ali merhaba. Bilim kurgu filmlerinden sahnelerin gerçeğe dönüştüğünü görüyoruz. Raflar boşalıyor. Yollarda arabasında donan insanlara dair haberler geliyor. Evinde donan insanlara dair haberler geliyor. Sen de görüyorum dışarıdasın ve üşümüşsün. Hemen sözü sana bırakayım. Nedir durum?
Sena, öncelikle iyi yayınlar diyorum. Amerika Birleşik Devletleri geçen haftadan beri çok soğuk kış şartlarıyla mücadele ettiğini söyleyebilirim. Şu ana kadar en az 50 kişinin hayatını kaybettiğini belirtebiliriz. 27'si sadece New York eyaletinin Buffalo bölgesinden ve bilhassa Buffalo bölgesinden hakikaten çok ürkütücü görüntüler geliyor. Sokakta donan, hayatını kaybeden insanların, ayrıca otobanlarda 18-20 saat evine gidemediği için araba içinde hayatını kaybeden video görüntüleri gelmeye başladı. Ve dün akşam Başkan Biden New York eyaletinde federal acil ilanı duyurdu. Yani federal hükümet bu bölgeye maddi olarak destekte bulunacak. Gerekirse ulusal muhafız güçleri de yardımcı olacaklar. Dediğim gibi New York'un kuzey taraflarında çok ciddi büyük sıkıntıların devam ettiğini ve can kaybının hala artma endişesi de var. Perşembeden beri bugüne kadar toplamda 16 bin uçuş iptal oldu. Hatta bir havayolu şirketinin %70 uçuşları yapılamıyor. Operasyon sıkıntıları var. Sadece Amerika'nın kuzey ve orta batı değil, güney taraflarında da Florida ve Texas'ta da ciddi şekilde sıcaklık derecesi düşmüş durumda. Kaçak göçmenler bile sıkıntıda olduğunu söyleyebiliriz. Su borularının donduğu ve birçok şehirde de su kesintilerinin olduğu da güney eyaletlerinde görülüyor. Bunun dışında da elektrik tabii en önemlisi. Geçen haftadan beri yaklaşık 1.6 milyon kişi elektriksizdi. Şu anda 100 bine düşmüş durumda ve elektrik şirketleri de bu konuda çalışmalarını yapıyorlar. Yani genel olarak hava şartlarının kötü olduğunu, en azından fırtınanın bittiğini söyleyebiliriz. Ama sıcaklık dereceleri hala çok düşük. Tabii 3-4 gün önce eksi 15'ten yayın yaparken şu anda eksi 4'ten yayın yapıyorum.
Hafif de olsa biraz düzelme olsa da biz yine hala eksilerde olduğumuzu söyleyebilirim Sena.
Ali, bu nesilde bir görülebilecek olarak nitelendirilen bu soğuklar ne kadar devam edecek? Çünkü bazı görüntüler gerçekten o Hollywood filmi Yarından Sonra'yı andıran görüntüler, korkutucu görüntülerdi. Şimdi getiriyoruz ekranlara değerli izleyenler, görüyorsunuz sizler de yollarda araçlar ilerleyemiyorlar. İçinde donanlara dair de haberler geliyor. Ne kadar sürecek? Beklenti ne?
Şimdi bu bomba siklonu dediğimiz kış fırtınası aslında yavaş yavaş Kanada tarafına kaydı. Yani tahminen 3-4 gün içinde artık bu fırtınadan bir eser kalmayacak ama hava sıcaklığı düşmeye devam edecek. Yani sıcaklık derecesinde artış olmayacağını söyleyebiliriz. Tabii en önemlisi şu anda yayında da görüldüğü gibi bu kar fırtınasının zararlarının nasıl telafi edileceği. Hala sıkıntılar yaşanıyor ama en kötü hal şu anda geçmiş durumda diyebilirim Sena ve federal hükümet de destek vermeye başladı.
Ciner Medya Grubu Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Ali Çınar, teşekkürler aktardıkların için.